Nonlar ya ekmekler de burada yapılıyor burada. Orası merkezi buranın. 5 kazan. 5 kazan. Ekmekler burada. O at eti. İlk kez şunlar at eti, aş bu, Özbek pilavı. Şunlar da at eti. İlk kez at eti yiyeceğim. Ve başlayalım. Olmadı. At eti çok başka bir şey. Baharatla kimyonla marine edilmiş. Marine edildiği için de sert değil. Bunu beğendim. Tavsiye ederim. Taşkent ya da Özbekistan'ın herhangi bir yerinde bu at etini bulabilirsiniz. Afiyet olsun.